Tutamıyoruz zamanı. Üçüncü kayınvalidem Gürsel Sultanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel şekerim. Afiyet olsun.
Geldim. Korkulu rüya.
Bura değil mi?
<laughs> Vallahi.
Ya bir rahatla ya. Keyif al.
Rahatlıyorum da ya gelinim bulamazsam
He. E olabilir. O da bir parçası.
yüreğim güm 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 yapıyor.
Evet. Afiyet olsun. Aç bakalım.
Soğanları pişmiş. Havucu da pişmiş. Bezelye de iyi ama etleri biraz diri, hırt.
Hırt. Hırt hırt.
Hı hı. Patlıcanlar ne pişmiş ne de pişmemiş. Yani onlar da öyle mi ona bakayım. Yağ çekmemiş.
Yağına baktın, yağ çekmiş mi diye, çekmemiş.
Yok, çekmemiş. Baktım.
Tamam.
Bu işte bir bakayım bakalım.
Tamam. Beğendin mi? Beğenmedin mi acaba?
Bir öbür günler bir bakayım. Ama yağı çekmemiş yani.
İyi, hadi gel. Tamam. Gel ikiye geç bakalım.
Pek patlıcanların bir kıyaslayayım bakalım.
Kıyaslarsın şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Niye böyle bakıyorum biliyor musun? Bir tarafı beyaz. <laughs> Acaba arkası da öyle mi diyorum? Eşit. Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Tek tek bakıyorum yani.
Yok canım. Rahat.
<laughs> Bu da yağ çekmemiş. Ama bunların sebzeleri görülüyor.
Patlıcanlar yağ çekmemiş. Ha?
Sebzeleri görünüyor.
Çiğ mi? Ne demek o?
Daha büyükçene olmuş. Bunun gibi değil.
Ha. Daha mı iyi? Öyle olması daha mı kötü? Azıcık da gözüksün mü yani?
Bu fazla, bu fazla küçülmüş. Bu da biraz daha iri kalmış.
Bu da fazla büyük olmuş diyorsun.
Bir öbürküne de bir bakayım.
Pişmiş mi sebzeler? Böyle büyük kalmış da pişmiş mi?
Gıcır gıcır yapıyor.
Tamam. Beğenmeye beğenmeye gidiyorsun. Ha?
Vallahi bunun sebzeleri tam şey yapılmamış.
Anladım. Üçüncü tabağımız, üçüncü kayınvalidemiz. Aç şekerim.
Ha, bu da ince yapmış sebzelerini. Buna göre. O çok ince yapmış. Bu biraz şey, bu da ince yapmış. Öyle bunun gibi değil yani.
İdeal olan mı olmuş?
Öyle olmuş. Ha, bunun sebzeleri pişmiş. İyi valla kızlar yağı çektirmemişler. Bunu da yağ çekmemiş. Bunu beğendim.
Evet görüyorum. Her şeyini beğendin hem de.
Hı hı. Bunun doğraması da güzel. Eti de pişmiş. Kızartması da güzel.
Geç son tabağa şekerim.
Hı hı. Bunun eti pişmemiş. Bu yağ çekmiş. Gerçekten yağ çekmiş.
Tamam.
Ben bunun patlıcanını yiyeyim mi? Yağlı.
Yeme. Dokunuyor mu?
Dokunmayı bırak da bir yağlı içime alma. Baksana.
Hı hı, tamam.
Yani bakın.
Pişmiş mi? Onu anlarsın en azından, değil mi?
Pişmiş ama yağ çektirmiş.
Anladım.
Bak. Yani kızlar laf söylemesinler.
Tamam.
Gerçekten.
Patates pişmiş mi?
Pişmiş.
Sebzeler de pişmiş.
Et pişmiş ama et pişmemiş. Yağ çektirmiş.
Güzel tadımlar yaptın.
Hı hı.
Birazcık böyle sanki gönüllü mü izliyorsun sen?
Bunun eti güzeldi.
Nedir böyle güzel incelemeye başladın tabakları.
Öyle mi acaba?
Ha, vallahi iyi, hoşuma gidiyor. Bayağı tek tek her şeyini inceliyorsun.
Bunun etini çok beğendim.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Birazcık şeyi büyük dedim.
Boş ver, yorum yapma, unutma puanlarını, <clears throat> söyle bana.
Buna 4 veriyorum.
Üçüncü tabak 4 puan.
Bu 5.
Birinci tabak 5 puan.
Bu 3.
İkinci tabak 3 puan.
Bu 1.
Dördüncü tabak 1 puan.
Hak geçmesin.
Güzel yedin de puanlarda hala görüyorum ki aynı yerdesin.
Yedim.
Gel tut şekerim. 3 puan verdik bu tabağa. Sahibi kim? Sebzeler hırt, et hırt, patates hırt.
Aynen öyle.
Patlıcan bir tek yağ çekmemiş ama üçü de kaptı. Kaldır görelim.
Kaptım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuğba.
Tuğba.
Nasıldı abla? Çok mu hırttı?
Vallahi hırttık.
Niye 3 verdin öyleyse?
Ne bileyim.
Hırt bir tabağa niye 3 verdin?
Bir daha öyle yaparım.
Yok zaten bugün de tutmadı. Ne yorumu ne puanı hiçbirini
Ya neye göre?
Hayır, yorumuma göre puan yaptım.
tutmadı. Hayır.
Hırt dedin ya bana.
Hart, hırt.
Madem kötülediğiniz bir tabağa niye puan veriyorsunuz?
Bilmiyorum, içimden öyle geldi.
Ha, benim olduğumu mu hissettin içinden?
Seni keşke öyle olsaydı bir verirdim.
Evet. Ya.
Ya.
Hayat bazen. İşte buradan da ne anlıyoruz biliyor musun? Kötüye veriyor yani.
Evet.
Çıldıracağım ya.
Böyle yapmak lazım. Doğruyu Tuğba yapıyor belki de.
Hı.
Senin bu içinden gelen puanlar bizim içimizden geçecek, haberin yok yani.
Böyle.
Ne yapayım geçerse güzel yap de güveneyim.
Gerçekten ne yaptın? Hayır, beğendin.
Gerçekten arttı hurttu yani.
Hırtsa niye 3
Hard hurtsa niye 3 diyorum?
Yani.
verdin?
Madem tabağı kötülüyorsanız.
Ama sebzesi güzeldi yani.
Ha?
Bir tek sebzeye mi verdiniz?
Sebzesi güzeldi, bir de yağ çektirmemişsin. Kıyamadım yağlıyı bulunca.
Ya Gürsel abla vallahi bizle dalga geçiyorsun. Hala diyorsun ki güzel olsaydı şöyleydi böyleydi demeyin ya.
Niye dalga geçeyim? Evet.
Resmen en beğenmediğiniz tabak oydu. Harttu hurttu hurttu bir şeyler diyorsun.
Hayır. En beğenmediğim tabak dördüncü tabakta yağlıydı.
Madem o kadar hart hurt hurtsa o tabakta çiğ. Ya en azından ya patlıcan yapılıyor ya, patlıcan her türlü bir yağlı olur.
Ama çok yağ. Bak öbürkü üçü çekmemiş.
O da çiğ. Ya geçin bu masalları artık, biz yemiyoruz ya.
Çekmemiş.
Yok, sen ona sadece patlıcanı yağlı diye bir
Bak.
Tuğba
Evet yağlı.
veriyorsun.
ne çiğ meselesiymiş. Burada en iyi kızartmayı yapan ben bugün çiğ yapmışım size. Şansınıza bakın.
Hayır, sen bugün bir deney yaptın.
Bak bana ben deney falan yapmadım arkadaşım.
Bunlar da kobay güzeli yapıyor vallahi.
Ben elimden geç onu.
Her yorumlar.
Geç onu, beni sinirlendirmeyin. Bak çiğ çiğ ne çiğ.
Biz seninle şu puan dağıtma olayını çözemedik ya.
İnşallah onu da öğreneceğim eğer gitmezsem.
Dağıtıp duruyorsun. O bir veriyorsun, o bir de gelinine gidiyor.
Öyle oluyor.
Ya devam ediyorsun da bunu yapmaya.
Hı hı.
Tutar mısın kenarlarından? Bu tabağa da tam 4 puan verdik. İkinci en yüksek puan acaba kime verdin? En beğendiğin tabağa da 5 puanı vermedin.
Öyle oldu.
Oldu. Aç bakalım.
Aleyna.
Aleyna! Bak kız gelir gelmez herkesten 5 alıyordu.
4 aldı. Hı hı.
Bozdun.
Bozdum.
Çok beğendiğini söyledin.
Evet beğendim, pişmişti.
Her şey çok güzel dedin. Neden 4 peki?
4.
Neden? Soruyorum işte.
Biraz büyük olmuş sebzeler.
Hayır canım, küçük doğradın dedin. Ben kulaklarımla duydum.
Hayır değil.
Ben seni çok iyi dinledim. Ve ilk başta ilk denediğin tabağa hiç güzel yorum yapmadığın halde 5 verdin.
Onun sebzesi azdı. Ha. Baktım.
Çok beğendin onu. Gerçi bir şey söyleyeceğim. Hiç beğenmediğine de 3 verdin. 1 vermek yerine. Bu nasıl bir puanlama?
Öyle oldu.
Neden çok beğendiğin bir tabağa 5 vermeyi tercih etmedin?
Beğendim, 4 verdim. Beğenemedim mi? Bak gelir gelmez 4 aldın.
Tamam, teşekkür ediyorum.
He.
Neden çok beğendiğin bir tabağa 5 vermeyi tercih etmedin de birinci tabağa ağzını burnunu büküp de 5 verdin?
Demek ki o benim damak tadıma daha uygun geldi.
Hayır, onu övdün.
Evet.
Şimdi ben buradaki insanlar da duydu senin dediklerini.
Tamam övdüm. Güzel, güzel dedim, pişmiş dedim. 4 verdim.
En çok 3'ü beğendin.
Evet.
Evet.
Sebzesi orta dedin.
Her şeyi çok güzel dedin ama 4 verdin.
Diğerinde birinci tabakta sebze yok dedin. İkincide büyük dedin.
Evet.
Üçüncüde her şey muntazam dedin.
En çok beğendiğin tabağa niye 4 verdin Gürsel abla?
O üçüncü tabakta sadece bir şey takıldın ama ağzının içinde söyledin, neye takıldığını ben de anlamadım. Patatese mi kalın kaba dedin? Bir şey dedin ama ne dediğin anlaşılmadı.
Kalın dedim. Kalın dedim.
Eti en iyi pişmiş tabağı
Evet,
Evet.
ona dedi ama.
eti pişmiş.
Buradan mı düşürdün bir puanı?
Bir şeye takıldı, neye takıldığını anlamadım.
Ben birazdan o tabağın altından çıkarsam o zaman konuşacağım.
Ne yapayım, yağlı?
Seni gelinine teslim ediyorum.
Sırf yağından bir verdin.
Evet, sırf yağından ötürü evet bir en işi.
Diğerinin sebzeleri pişmemiş. Neyse ben o zaman konuşacağım.
Tamam öyle yap.
Çıkarsam ben.
Evet. Bu puanların bir bedeli var Gürselciğim.
Aynen öyle.
Hesap soruyorlar tabii.
Hı hı.
Tutar mısın kenarlarından? Gözde ya da Yeşim 3. kayınvalidemin 5 puanını kaptı. Bul artık şu gelinini ya.
İnşallah.
Ha? Bulsan da üzülüyorum. Puan dağıttın.
İnşallah.
Kızın bir işine yaramıyor yani.
Olsun. Gene kendim bulmuş olayım. İnşallah kendim bulmuşumdur.
Kendi gelini Gözde mi yoksa Yeşim mi? Pırlanta gibi bir puan. Çok lazım.
İnşallah. İnşallah.
Aç görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeşil.
Yeşim. Bak gördün mü?
Stratejiler tutmuyor işte.
Herkese puan dağıttın. Hem öyle 1-2 puan değil yani. 3, 4, 5.
Ya ben sana ne dedim?
Ne yapayım?
Bu kız ne yaptı? 1 aldı.
Ama yağlı.
Kızacağım sana artık.
Ya sen sadece, ya benim aklım almıyor. Gerçekten böyle masanın üstünde tepinesim geliyor. Ya sen onun sebzeleri pişmemiş dedin, patlıcanı pişmemiş dedin, patatesi hırt hırt dedin. Gittin puanı verdin. Benim tabağımda bir tek patlıcan yağ çektiği için sen bir puan verdin ya.
Hart dedin, hurt dedin. Sonuçta beni buldun, 5'i verdin ama diğerlerine hart hurt yedin.
Ya gerçekten pes, ben anlamıyorum seni nasıl. Zaten yaptığın yorumla puan da tutmuyor. Üçüncü tabağı daha çok beğeniyorsun ama onda 4 veriyorsun. Sadece yağ mı? Konu sadece yağ mı?
Evet yağ.
Sen yağ göre mi puan verdin herkese?
Aynen öyle yap.
Az önce de sordular sebzenin inceliğine göre mi diye. Evet dedin. Başka bir şey soruyorlar, ona göre mi verdin?
Evet, bunun inceliğine göre verdim ama onu sana verdim yağdı.
Ha ben anladım. Her tabakta ayrı bir kriter var.
Onun tabağı ince değil miydi sebzelere?
İnce dedi, pişmiş dedi.
İnce ince pişmiş ama yağdı.
Ne demek o zaman doğramaya bakmadın. Neye bakıyorsun?
İşte ben de onu kavrayamıyorum.
Yağ.
Bana dese ki şuna baktım da verdim, tamam ama...
Evet, yağlıydı patlıcanın.
Tamam ama sebze pişti mi?
Pişmiş.
E tamam, özdeşleşmiş. Patates pişmiş mi?
Pişmiş.
Sen patlıcanları şeye koymadın mı peçetenin üstüne?
Koydum.
Yok, yağlıydı ya.
Hepsini peçetenin üstüne dizdim. Ya tamam, ben gerçekten yok, bu şekilde giderse zaten biz böyle bay bay yapa yapa çıkacağız yani.
Yağlıydı. Ne yapalım?
E ne yapalım, yok, ona göre yorumunu değerlendireceksin.
Ne yapayım yani? Sen de ona göre bak.
Zaten fark ettiniz mi?
De ki benim kaynanam neye bakıyor? Ona göre yapayım yemeğimi de.
Vallahi ben kendim bildiğim gibi elimin lezzetine güvenerek yapıyorum.
İşte yani.
Sen ona göre bakarsın. Sen benim yemek lezzetime göre bakacaksın. Ben sana göre burada yemek uydurmayacağım.
Ve sen ikinci tabağa geçtin.
Yağı sevmediğimi biliyorsun.
Aklın hala birinci tabakta. Buradan yiyorsun, oraya bakıyorsun.
Evet. Evet.
Üçe geçiyorsun. Üçten yerken oraya bakıyorsun.
Evet.
Dörde gelene kadar akıl orada kaldı.
Hoşuma gitti.
Dörde ne yediğini unuttu zaten.
Hoşuma gitti. Doğraması, inceliği hoşuma gitti.
E benimkine de ince dedin.
Tamam, o yağlıydı.
Pişmişti. Ay hala yağ diyor.
Yağlıydı.
Hala yağ diyor. Vallahi çıldıracağım artık. Kriter ne ben anlamıyorum bu tabakları incelerken.
Kayınvaliden diyor ya benim neye takıldığımı biliyor olman lazım diyor.
Hı.
O da bilmiyor ki neye göre puan verdiğini.
Geçmiş olsun 3 kayınvalideme de günün kritiğini yapalım. Son nokta Beyhan Sultanım'da.